Medine'ye vardı Ebu Hureyre. Resulullah ise Hayber önlerinde cihattaydı. Hemen yolunu oraya çevirdi. Peygamberin huzuruna yetişti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona adını sordu. Abdüşşems dedi. Yani güneşin kulu. Hayır dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sen Abdurrahmansın. Allah ve Resulünün aşkıyla bir kez daha çarpıldı Ebu Hureyre. Ama bizler gibi kendi dünyasının, rahatının, keyfinin peşine düşüp bir yandan da namazımı kılsam yeter diyerek tabiri caizse ucuz bir Müslümanlığı kabul etmedi. Pek çoğumuz öyleyiz değil mi? İslam için bir şeyler yapılması gerektiğini görsek, duysak üç maymun oynarız. Vicdanımıza da şunu deriz. Birileri nasıl olsa yapar. Gayret edip bir şeyler yapmayı, yapılması gerekeni yapmayı, ödenmesi gereken bedeli ödemeyi hep başkalarına havale ederiz. İslam'ın sancağı bize uzatılır, biz ilgisizce yere bırakırız. Birileri nasıl olsa alır diyerek havale ederiz. Ama Ebu Hureyre böyle yapmadı. Annesinin sitemlerine de, açlığın, yoksulluğun çölüne düşmeye de razı olmuştu. Annesi onun evlat olarak hürmetinden memnundu. Ona hayır dualar ediyordu fakat peygamberin adı anılınca sitemleri sıralıyordu. İyice yaşı da ilerlemişti. Ebu Hureyre çok üzgün, çok tedirgindi. İmansız ölmesinden korkuyordu. Ya Resulallah dedi. Anam için dua buyurun. Yıllardır anlatıyorum fakat inanmıyor. Yaşı da ihtiyarladı. İmansız ölmesinden korkuyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabul etti. Açtı ellerini semaya. Ebu Hureyre daha sonunu beklemeden koşmuştu. Peygamber açtı ellerini, bu yeterdi. O dua kabul edilirdi. O mübarek elleri Mevla asla geri çevirmezdi. Evin kapısını çaldı Ebu Hureyre. Açan yok. Korktu. Tekrar tekrar çaldı. Açan yok. Zorladı kapıyı. Açtı ki annesi yeni banyo yapmış, üstünü giymişti. Evet, Resulullah dua edince kalbine hidayet verilmiş, o da gusül abdesti alıp şehadet getirmişti. Ya Rab, şu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hürmetine bizlere ihsan ettiğin maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan eyle. Ebu Hureyre Efendimizin huzuruna koşup müjdeyi verdi. Efendimiz onun sevincini paylaştı ve açtı ellerini. Ya Rab, Ebu Hureyre'yi ve annesini ümmeti Muhammed'e sevdir dedi. Evet, Ebu Hureyre'yi seviyoruz. Ona olan sevgimiz ümmeti Muhammed'den oluşumuzun bir parçasıdır. Onun hadis aktarmada vazifeli oluşu o kadar kritiktir ki İslam düşmanları İslam'ın temelini sarsmak, bozmak isteyenler önce Ebu Hureyre'ye saldırmışlar. Eğer onu çürütürlerse hadisleri, hadisleri çürütürlerse peygamberi ve dolayısıyla da dini çürüteceklerini hesap etmişler ve bin yedi yüzlerden beri bu tarz çalışmalar özellikle Batı kaynaklarında müsteşrikler tarafından, oryantalistler tarafından iftiralara varan boyutta ortaya koymuşlar. Fakat elbette tüm İslam alimleri bilir ki Ebu Hureyre onların bu kinlerinden ve çamurlarından beri Nadide bir incidir. Ebu Hureyre'nin asıl adı neydi peki? Ebu Hureyre'nin asıl adı Abdurrahman'dı. Ama künyesi kedilerin babasıydı. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'nin kaftanının altında bir kıpırdanma görür. Bunun ne olduğunu sorar. Ebu Hureyre cübbesinin kolundan bir kedi yavrusu çıkarır. Der ki ya Resulallah, bu benim kedimdir, ben bunu çok severim. Medine'de bir tepede besler, akşam da kimse zarar vermesin diye alır yanımda gezdirir. Alemlere rahmet olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şefkatli o kedinin şirin simasına bakar, gülümser. Ya Ebu Hureyre, ey kedilerin babası der. Yıllar geçse de Ebu Hureyre bu hatıranın lezzetini hiç unutmaz. Resulullah ona tebessüm etmiştir bir defa. Nasıl unutulsun bu? Ebu Hureyre ismini iftiharla taşıyacak. Yıllar sonra ona seslendiklerinde farklı bir şey söylenirse hemen ikaz eder. Beni Resulullah'ın çağırdığı gibi çağırınız der. Gözleri buğulanır. Resulullah'lı günlere iç çeker, için için ağlardı. Ne zaman Mescid-i Nebevi'ye gitse eski günleri hatırlar, her hadis aktardığında gözyaşlarına boğulurdu. Orijinal bir ilmi derinliği vardı. Hani Üstad Bediüzzaman diyor ya, alimi mürşit koyun olmalı, kuş olmalı. Kuş yavrusuna kay verir, yani yediğini kusar. Koyun yavrusuna süt verir. Yani yediği yeşil çimeni hazmeder, sindirir, karşısındakinin hazmına uygun beyaz bir süt olarak verir. Hakiki alim kan ve pislik arasından bir damla kan, bir damla pislik bulaşmayan süt misali aktardığı ilmi önce yaşayacak, sindirecek, sonra karşısındakinin hazmına, idrakine uygun bir forma sokup ona göre aktaracak. Ve bir damla gurur, bir damla enaniyet, bir damla riya karıştırmadan saf süt gibi dupduru bir ihlasla aktaracak. İşte Ebu Hureyre böyle bir alimdi. Kusarcasına değil, hazma uygun ilmi yaşadığıyla telkin ederdi. Mesela çok etkileyici bir örnek verelim. Vefat-ı Nebevi'den yıllar sonraydı. Bir defasında Medine çarşısına uğradı ve orada durarak şöyle dedi. Ey çarşı ehli, sizi ne aciz bıraktı? Onlar dediler ki ya Ebu Hureyre, bununla neyi kastettin? Ebu Hureyre dedi ki şunu kastettim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mirası dağıtılıyor ama sizler buradasınız. Gidip Resulullah'ın mirasından nasibinizi almayacak mısınız? Onlar nerede dağıtılıyor ey Allah'ın Resulü'nün arkadaşı diye sordular. Ebu Hureyre cevapladı. Mescid-i Nebevi'de. Onlar hızlı bir şekilde iştahla oradan çıktılar. Mescide doğru koştular. Herhalde yıllar sonra ancak toparlandı Resulullah'ın mirası. Allah'ın peygamberine pek çok ganimet, altın, mücevher gelmiştir diye düşünerek acele ediyorlardı. Zaten çarşıda da dünyaya daldıklarından Ebu Hureyre onlara bir mesaj vermek istedi. Lakin biraz sonra yüzleri asık halde geri döndüler. Ebu Hureyre onlara sordu, size ne oldu? Onlar dediler ki ya Ebu Hureyre, biz mescide gittik fakat orada hiçbir şey dağıtılmıyordu. Ebu Hureyre onlara dedi ki mescitte kimseyi görmediniz mi? Onlar dediler ki evet gördük. Bir kısmı insanlar namaz kılıyor, bir kısmı Kur'an okuyor, Ve bir kısmı da helal ve haramı müzakere ediyordu. Ebu Hureyre onlara şöyle dedi. Rahmet olasıcalar. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mirası budur. Peygamberler ne bir dirhem gümüş ne de mal mülk miras bırakırlar. Onların mirası ahiret azığıdır. Ebedi hazinelerden eli boş dönmeyin. Keşke şu hikmet dolu çağrıdan ders alsak. O her gecesini Kadir Gecesi gibi ihya eder. Gecenin bir kısmında kendi, bir kısmında hanımı, bir kısmına da çocuklarını sırasıyla kaldırarak ibadet ederdi. Nedenini sorduklarında bu şekilde evimde gece boyunca Allah'ın adı anılmış, ona ibadet edilmiş oluyor derdi. Yaşı yetmiş sekiz olmuştu. Artık hayatının son dakikalarını yaşıyordu. Dostları hücresine girdiğinde ağlamaya başladı. Ne o Ebu Hureyre, ölüm korkusu mu dediler. Hayır vallahi dedi. Ne dünyadan ayrıldığım için ne de ölümden korktuğum için ağlıyorum. Fakat akıbetim cennet mi olacak yoksa kaybedip cehenneme azap görmeye mi gideceğim, bunu bilmediğimden ağlıyorum dedi. Peki o bunu derse biz ne diyelim dostlar? Ebu Hureyre bir ara Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kokusunu alır gibi oldu. Zihni onun son anlarına gitti. Sevgililer sevgilisinin vefat haberi yayılmıştı Ayşe anamızın dilinden Medine sokaklarına. Izdırap yağmıştı göklerden. Sema ağlıyor, dağlar, taşlar, bülbüller ağlıyor, sahabeler ağlıyor ama Ebu Hureyre ciğeri yanarak ağlıyordu. Sevdasını yitiren bir sevdalıydı. Ayrılık acısına nasıl tahammül edilecekti? Her şey onun tebessümüyle anlam kazanmıştı. Kainat onun varlığıyla renkleniyordu. Şimdi o gidiyordu. Tüm renkler de onunla beraber gidiyordu. Solmuştu tüm güller. Nasıl dayanılacaktı Resulullah'sız günlere? Namazda onun okuyuşunu duyamayacak, onun sesindeki kadifeliği tadamayacak, onun kokusunu bir daha alamayacak mıydı? O hasretin üstünden yıllar geçmişti. Şimdi ölüm döşeğinde ağlarken tek tesellisi oydu. Tek tesellisi sevgililer sevgilisine kavuşmak, güllerin efendisine. Rabbim bizi de kavuştursun o nazlı nebiye. Yüreğinde şimdiden kavuşanlara selam olsun. Allah'a emanet olun.